Merhaba arkadaşlar, Dershane Burada'ya hoş geldiniz. Ben Hazal öğretmeniniz. Bu hafta cümle türleriyle devam edeceğiz konularımızı işlemeye. Cümle türlerinin yüklemine göre cümlelerine bakalım arkadaşlar. Cümle türleri yüklemine göre öge dizilişine, yapısına ve anlamlarına göre dörde ayrılıyor. Biz şu anda yüklemine göre cümlelere bakacağız arkadaşlar. Fiil cümleleri, yüklemi çekimli eylemden oluşan cümleler, cümlelerdir arkadaşlar. İnsanlara sevgi dolu gözlerle bakıyordu derken bakın burada bakıyordu. Bakmak fiil köklü. Ne olmuş? Çekimlenmiş. Sen de bir gün hatanı kabul edeceksin. Burada da aynı şekilde kabul etmek fiil kökenli oluyor. Ne yapmış? Ecek acak getirmiş. Daha sonra şahıs eki getirmiş ve çekimlemiş. İsim cümleleri. Yükleme, ek eylem alan ad soylu, sözcük ve sözcük öbeklerinden oluşuyor arkadaşlar. Yaşlı adam bir aydır hastaymış. Bakın bu hasta kelimesine makmek getirebiliyor muyuz? Getiremiyoruz. Yani isim olduğunu hasta mak dediğimizde anlıyoruz. Dünya kadar malı varmış. Burada da var, makmek yine gelmiyor. O zaman ne diyoruz? İsim diyoruz ve isimden oluşan bir yüklemi var. Şimdi sorumuza bakalım. Hazal öğretmen yüklemine göre cümleleri anlattıktan sonra tahtaya örnek cümleler yazmıştır. Buna göre yukarıdaki cümlelerle ilgili belirtilen yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Şimdi cümlelerimize bir bakalım. Birinci cümle. <clears throat> Evden sabah erkenden çıktım. iki. Doğuyordu güneş dağların ardından. üç. Memleketimi çok özledim. dört. O gün okulda yalnızdım. beş. Sanki bütün şehir yağmurun altında dans etti. A'ya bakalım. A şıkkında ne demiş? Birinci cümle fiil cümlesidir demiş. Bakalım şimdi. Evden sabah erkenden çıktım. Bakın. Çıkmak nedir arkadaşlar? Fiil kökenlidir zaten. E çekimlenmiş de geçmiş zamanla. Tamam. Çekimli bir fiilimiz var. A doğru. B'de ne demiş? İkinci cümle ve dördüncü cümle isim cümlesidir demiş. İkinci cümleye bakalım. Doğuyordu güneş dağların ardından demiş. Arkadaşlar bunun yüklemi cümlenin başında verilmiş. Doğmak. Şöyle yazalım. Bu da doğmak, mak ve keki getirdiğimizde fiil kökenli olduğunu görüyoruz. Burada <clears throat> isim cümlesi yok ikincisinde. Sadece devrik ve cümlenin başında gelmiş. Ve ne diyor? Dördüncü cümle isim cümlesidir. Dördüncü cümleye bakalım. O gün okulda yalnızdım. Yalnız kelimesi evet isimdir.
Dördüncü cümle için söylenen doğru ama ikinci cümle için söylenen yanlış. Burada bir sıkıntı var. C şıkkına bakalım. Üçüncü cümle fiil cümlesidir diyor. Üçüncü cümleye bakalım. Çok özledim demiş. Özlemek evet. Mekmak getirdiğim zaman anlamlı oluyor. O zaman fiil diyorum. Ve çekimlenmiş geçmiş zamanla. Dördüncü cümle isim cümlesidir demiş D şıkkında da. O gün okulda yalnızdım. Tamam, evet bu da doğru. E, hangisinde sıkıntı vardı arkadaşlar? B şıkkında vardı burada. Şimdi öge dizilişine göre cümlelere geçtik arkadaşlar. Kurallı ve devrik olarak ikiye ayırıyoruz öge dizilişine göre cümlelerimizi. Kurallı düz cümleler yüklemin sonda bulunduğu cümlelerdir. Ayrılık günlerinde içime bir hüzün kaplar. Bakın sonda bulunmuş. Uyandığımda hava henüz karanlıktı. Bakın burada da sonda. E birisi bir kaplamak fiil cümlesi. Birisi isim cümlesi. Ama ne oldu? Yüklem yine sonda olduğu için kurallı dedik. Devrik cümlelerimizde de yüklemin sonda değil cümlenin ortasında ya da başında ya da herhangi bir yerinde olduğu cümlelerdir. Bir süre hayran hayran, hayran hayran izledi bu geniş ovayı demiş. Bakalım burada yargı bildiren sözcük nerede? Burada izledi. Ortada bulunmuş. O zaman devrik cümledir. Sonda değil çünkü. Gökyüzünde bulut yok bugün. Bakın burada da yine nerede? Ortada. O zaman devrik cümle diyoruz. İkinci sorumuz. Kübra kurallı bir eylem cümlesi kuracaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Kübra'nın cümlesi olabilir? Hem kurallı olacak hem de fiil olacak arkadaşlar. Fiil ve eylem aynı biliyorsunuz. Bakalım A şıkkına. Herkes o günlerde çok mutluydu. <clears throat> Bakıyoruz mutlu. E mutlu isim arkadaşlar. Fiil cümlesi olmadı. Şimdi B şıkkında sen gidince hüzün kaplar yüreğimi. Bakın burada nerede? Sonda değil, ortada. O zaman bu devrik. Bunların ikisini eledim. C'ye bakıyorum. Her zaman yarar var düzenli olmakta demiş. Burada yargı bildiren var. Yine ortada. Ne oldu? Devrik oldu. Yine kurallı olmadı. D şıkkına bakıyorum. İstanbul'a ancak akşam varabilirmiş. Bakın burada varmak <clears throat> bir yere varmak anlamında kullanıldığı için bu fiildir. Hem de ne yaptı? Yüklem sonda bulundu. O zaman hem de kurallı diyoruz. <clears throat> Kübra'nın kurallı cümlesi D şıkkındaki cümle olmalıdır. Şimdi arkadaşlar yapısına göre cümlelerimizi inceleyeceğiz. Basit cümleyle başlayalım. Yapısında tek yargı ve tek yüklem bulunan cümlelerdir ve cümlenin içinde fiilimsi bulunmaması gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Fiilimsi bulunmayacak basit olması için.
Eylül sonu ile Ekim başlarında bu yaylalar şiddetli soğukların etkisine girerdi. Bakın burada tek bir yargı var. Burada yargı bildiren başka bir sözcük var mı? Yok cümlenin içinde. Tek bir yargıyla bitirdi. O zaman basit cümle. Çiçeklerin suyunu verdi. Bakın sadece yargı bildiren verdi kelimesi var. Onun dışında yargı bildiren yok. O zaman basit cümle diyoruz. Sorumuza bakalım. Jale öğretmen yapısına göre basit bir cümle örneği istemiştir. Hangi öğrenci doğru cevap vermiştir diyor. Tuana ne demiş? Deniz görününce herkese bir heyecan sardı. Şimdi <clears throat> bakın burada görününce ne var? Fiilimsi var. E burada da zaten yüklem de yargı bildiriyor. İki tane yargı bildiren sözcüğümüz oldu. O zaman basit olmadı. Berkay ne demiş? Türk şerefi için yaşar, şerefi için ölür. Bakıyoruz şimdi cümleye. Ölür ve yaşar. İki tane yargı bildiren sözcük var burada. O zaman iki tane olduğu için yine basit olmuyor. Aslı ne demiş? Yüzündeki çizgiler gün gün artıyor demiş. Burada yargı bildiren hangisi artıyor kelimesi arkadaşlar yüklemimiz. Burada bir tane var. D de şöyle demiş ki bankadaki parayı çekme görevi bana düştü. Bakın burada da yine bir fiilimsi var. Burada da yüklemimiz var. Yine iki tane yargı var. O zaman ne oluyor? Bu da basit olmuyor. Ama C'de Aslı'nın cümlesinde yüzündeki çizgiler gün gün artıyor derken sadece artıyor kelimesinde yargı bildiren bir sözcük var. O zaman basit bir cümle örneğini veren kimmiş? Aslı'ymış. Şimdi arkadaşlar <clears throat> yapısına göre cümlelere devam edeceğiz. Birleşik cümlelere bakacağız. Tek bir yükleme ve bu yükleme bağlı en az bir yan cümleciği bulunan cümlelerdir. Birleşik cümlelerde kendi içinde bu şekilde dörde ayrılıyor arkadaşlar. Şimdi girişik bileşik cümleye bakalım. Yan cümlesi fiilimsilerle kurulan cümlelerdir. Son gülen iyi güler demiş. Bakın burada en var. Bu en neydi? Sıfat fiildi arkadaşlar. Anası mezar dikecekmişin eni. Gülmekten hiç hoşlanmaz. Burada da ne var arkadaşlar? İsim fiil var. Burada ne oluyor? Yan cümlesi fiilimsiyle kurulmuş oluyor. O zaman girişik bileşik cümle dememiz gerekiyor. Ki'li bileşik cümleler nasıl oluyor? İki yargının birbirine ki bağlayıcı ile bağlandığı cümleler. Görüyorum ki ders çalışıyorsun. Bakın burada görüyorum bir yargı bildiriyor. Ders çalışmak burada bir yargı bildiriyor. Ki bağlacıyla da bağladı. O zaman ne dedik? Ki'li bileşik cümle dedik. Şartlı bileşik cümlelerimize bakalım. Yan cümlecik temel cümleye şart anlamı katarak bağlanıyor arkadaşlar. Beni dikkatli dinlersen konuyu anlarsın. Bakın burada anlarsın bir yargı bildiriyor. Evet, burada bir yüklemimiz var, fiilimiz var. Bir de burada dinlemek var. Evet, burada da S S gördük şartlı koşullu olması için. Ne dedik? Şartlı bileşik cümle oldu dedik.
İç içe birleşik cümlelerimiz nasıl oluyor? Bir temel cümleyle onun içinde kullanılan bir yardımcı cümle oluyor. Herkes için en güzeli bu olacak dedi. Bakın burada birinin söylediği cümleyi aldı. Daha sonra kendisi de cümle kurdu. Ne oldu? İç içe birleşik bir cümle oldu. Sorumuza bakalım. Deniz yukarıda verilen cümlelerde iç içe birleşik cümle örneğini bulmak istemektedir. Buna göre hangi cümle Deniz'e yardımcı olur diye sormuş. Bakıyoruz şimdi. Birincisine çok okumak gözleri bozarmış. Şimdi burada okumak var ve bozarmış var. Buna ne diyorduk? Fiilimsili olduğu için bu değil. Siz yardım etmeseydiniz işimi bitiremezdim. Bakın burada da ne gördük arkadaşlar? S S A gördük. S S A gördük. Aynı zamanda yargı bildiren bir sözcük daha gördük. Bunun peşi sıra başka bir cümle daha var. O zaman şartlı bileşik oldu. Anladım ki siz bu işi başaracaksınız. Ki bağlacıyla bağlanmış bu da. Adam ben kimseye hesap vermem demiş arkadaşlar. Şimdi burada ne oldu? Adamın söylediği bir cümle var. Daha sonra bunu söyleyen başka birisi de var. Adam kimseye hesap vermem demiş. Burada ne oldu? İç içe birleşik cümle oldu. Yani Deniz ne arıyordu zaten? İç içe birleşik cümle örneği arıyordu. Hangisi yardımcı oluyor? dört D şıkkı. Şimdi devam ediyoruz yapısına göre olan cümlelere. Sıralı cümle. Basit ya da birleşik yapılı birden fazla cümlenin birbirine virgül veya noktalı virgülle bağlanması arkadaşlar. Ağaca dayanma kurur, adama dayanma ölür diye bir örneğimiz var. Bakın burada yargılarımız var, virgülle ayırmışız. Daha sonra bağımlı sıralı cümlelerimiz var arkadaşlar. Sıralı cümlelerde öge ortaklığı bulunması durumudur. Sokaktaki çocuklar koştu, arabanın önünü kesti. Şimdi arabanın önünü kesen kim? Sokaktaki çocuklar. Koşan kim? Yine sokaktaki çocuklar. Ne oldu? Bağımlı sıralı cümle oldu. Çünkü öge ortaklığı var ikisinin arasında. Parayı ben kazanıyorum, çocuklar harcıyor. Çocukların harcadığı ne? Para. Ben kaz- kazanıyorum. Kim? Ben. Ne kazanıyorum? Parayı kazanıyorum. Burada da nesne ortaklığı var arkadaşlar. Yine bir öge ortaklığı bulunduğu için bağımlı sıralı cümle dememiz gerekiyor. Bağımsız sıralı cümlelerde ise sıralı cümlelerde herhangi bir öge ortaklığı bulunmaması durumudur. Ben onlara bir şeyler anlatıyorum. Onlar beni dinlemiyorlar cümlesinde. Bakın <clears throat> dinlemiyorlar. Kim dinlemiyor? Onlar. Kimi? Beni. Anlatıyorum. Anlatan kim? Ben. Kime? Onlara. Ne anlatıyorum? Bir şeyler. Herhangi bir öge ortaklığı var mı? İki cümlede kendi ögelerinin sorusuna kendisi cevap verebiliyor. Öge ortaklığı yok. Bahar geldi, havalar ısındı. Burada da İki cümlede sorulara kendi kendine cevap verebiliyor. Herhangi bir ortaklık bulunmuyor arkadaşlar. Bağlı cümleler neydi? Ona da bakalım. Birden fazla yargının bağlaçlarla bağlandığı cümlelerdi. Evi gezdik ama pek beğenmedik. Bakın burada ama ile bağladık. Kış geldi, havalar soğudu ve canlılar yuvalarına çekildi. Burada da ve bağlacıyla bağlamış olduk arkadaşlar. Sorumuza bakalım. <clears throat> Yazılıda öznesi ortak bağımlı sıralı cümle örneği istenmiştir. Buna göre Mert hangisini yazarsa sorudan tam puan alır. Bakalım şimdi öznesi ortak olan bağımlı sıralı cümle bulacağız. A. Sessizce yaklaştım. Hiç ses gelmiyordu. <clears throat> Bakıyoruz. Gelmeyen ne? Hiç ses. Sessizce yaklaştım. Yaklaşan kim ben? Burada bir öge ortaklığı var mı? Özne ortaklığı var mı? Yok. B'ye bakalım. Mecbur kaldık. Biz de onlarla gittik. <clears throat> Gittik. Kim? Biz. Mecbur kaldık. Kim? Biz. Çocukları bekliyorum. Sinemaya gideceğiz. Gideceğiz. Kim? Biz gideceğiz. Çocukları bekliyorum. Bekleyen kim? Ben. Soruları inceliyorum. Sorular çok zormuş. <clears throat> İnceliyorum. Kim? Ben. Sorular çok zor olmuş. Ne zor olmuş sorular. Bakın burada ortak olan nerede var? Mecbur kaldık. Kim? Biz. Biz de onlarla gittik. İkisi de öznesi ortak arkadaşlar. B şıkkı diyoruz. Cümle türlerinde anlamlarına göre cümlelere bakacağız arkadaşlar şimdi. Cümleler yüklemle belirlenen anlamlarına ve yargının gerçekleşme durumuna göre olumlu, olumsuz, soru, ünlem, emir gibi türlere ayrılabilir. Şimdi sorumuza bakalım. <clears throat> İrem öğretmenin tahtaya yazdığı örneklerin anlamlarıyla ilgili varılan yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Ayağım kayınca düştüm. Bu konuyu bilmiyor değilsin. Bu yıl tatile çıkmadık. Sen de bizimle geliyor musun? Of, beni canımdan bezdirdiniz. Sen ödevlerini yap. Şimdi A şıkkına bakalım. Birinci cümle anlamca olumludur demiş. Ayağım kayınca düştüm. Evet, anlamca olumlu bir cümle görüyoruz arkadaşlar. B'ye bakıyorum. iki ve üçüncü cümle anlamca olumsuzdur diyor. <clears throat> Şimdi ikinci cümle, bu konuyu bilmiyor değilsin. Burada demek istediği şey biçimce olumsuz görünüyor ama aslında bu konuyu bilmiyor değilsin. Yani bu konuyu biliyorsun demek istiyor. Anlamca olumludur ikinci cümle.
Burada bir yanlışlık var. Üçüncü cümle anlamca olumsuzdur. Bakalım, bu yıl tatile çıkmadık. Ma M olumsuzluğu kullanmış. Anlamca olumsuz, biçimci de olumsuz arkadaşlar. C şıkkına bakalım. Dördüncü cümle soru, beşinci cümle ünlem bildirir. Dördüncü cümleye bakıyorum. Sen de bizimle geliyor musun? Evet, burada bir soru var. Beşinci cümle of beni canımdan bezdirdiniz derken de burada bir ünlem var. Evet. Altıncı cümleye bakalım. Sen ödevlerini yap demiş. Burada altıncı cümlede emir anlamı var arkadaşlar. Burada da sıkıntı yok ama e, ikinci cümlede anlamcı olumsuz demiş ya. Hayır, bilmiyor değilsin derken burada anlamcı aslında biliyorsun demek istiyor. B şıkkı diyoruz. Evet arkadaşlar, cümle türlerini sorularla bu şekilde anlatmış olduk. Daha önce anlatmış olduğumuz konu anlatımını da aşağıya linki ekleyeceğim. Onu da izlerseniz daha faydalı olacaktır. Görüşmek üzere.